Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Yeni bir şey, neydi onun adı? Sistem yapacağız. Ve örümcek çıkarsa onu ittirecek. Ama kendi çıksın. Ben koymak istemiyorum. Bu gerçek mi? Bakın arkadaşlar, size bir şey anlatacağım. Şu kemiğe baktıkça benim köpeğim Ahmet'i tanıyorum. Bu benim köpeğim. Bir zamanlardır Enderman bunu öldürdü. Ben de çok ağladım. Ölünce ben gel lan buraya salak. Mezarını mı? Ya, ananız. Yok. Bir ev nereye yapabiliriz? Nereye? Sistem yapacağım eve doğru. Ama ev nereye yapacağım? Boş yer yok işte ya. Boş yer yapsaydım daha iyiydi. Ah. Görüşürüz. Görüşürüz canım. Sevgili köpeğim. Seni özleyeceğim. Arkadaşlar devam edelim. Boş yerler. Ah. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Ben bu sistemi daha önce yapmıştım. Ya etini keselim mi? Acaba ev nasıl olsun ya? Yarınlardan ya sügerden yapalım mı? Yok, sügerden olmaz da ya. Dur bir portal açalım biz. Şöyle portal açacağız. Portal açacağız. Portal açacağız, bakalım orada şeyler varsa boş yer, oraya evimizi yapacağız. Portal açalım biz. Bilmiyorum ki böyle yapılıyor. Şunu birleştirdiğimde açılacak. Yok, bu kadardı. 1, 2, 3 açıldı. Böyle biliyorum herhalde, çakmak yapacağız ya.
Evet. Neden yaptım böyle bir şey? Doğru. Wow. Bakalım nereye geleceğiz. Of of. Enderman olsaydı var ya, yapmıştım. Burası ne sandın? Çok korkunç. Yakarım. Karışık karışık. Oh, hayır. Ortalığı kıralım, kapatalım ya. Çok kötü. Terk etti alanı. Kötü. Git. Arkadaşlar. Ananız. Ağaç ev yapalım.
Sen de kadını o hastalarına şey yapıyormuşsun. Mürebba sağlıyorsun.
Arkadaşlar ben videoyu durduracağım şimdi.
Ondan sonraki çocuk.
Arkadaşlar devam edeceğiz.
Yani
Haberi kapatsın. Şu büyük ağaca inelim hemen. Büyük ağaca yapacağız.
Sen bana
Çünkü büyük ağaçlara ağaç ev yapılır.
o çocuk çıkar. Yaptıysa ben size böyle paylaşıyorum.
O. Kıracağız.
Niye yalan olsun ki? Doğruları zaten konuşalım. Yani niye yalan olsun ki? İşte benim elimde var listem. Sen de bunun kimin vasıtasıyla nereye verildiğini bir söyle de bari en azından bulalım çocukları. Nerede meydanda? Tamam, bir o var. Buket nerede? Buket nerede? Almanya'ya giderler onlar. Bana günah. Mesela Buket'i niye kabul etmiyorsun? Bir dakika, Buket'i niye kabul etmiyorsun?
Tabii o sana anlatıyordu. Ben o zaman
Ben sana bir hafta geldim, kaçtım sıcak diyorum. Hayır diyorum. Ertesi gün sen unutmuşum. Onu hatırladım diyorsun.
Peki annem beni sana nasıl kabul ettirdi de beni yanınızda tuttunuz? Bunu merak ediyorum. Beni nasıl kabul ettirdi de yani ne dedi? Beni nasıl ikna etti benim yanınızda durmama? Ben doğduğumdan beri canlı görüyordum. Ara sıra seni görüyorum. Para sen neydin? Tamam. Peki nasıl yani? Annem ne dedi de ikna oldu? Tamam bu çocuk bizde kalsın dedi.
Bak güzel soru.
Merak ediyorum ben.
Ve hepsi dağıtıldı dedim ya kaldı.
Ne dedi? Yalvardı mı? Yakardı mı? Ben mi bakarım? Ne dedi?
Yok, hiç yalvarmadım da ben biliyorum.
Tamam bilmiyorum işte.
Senden anlattım zaten. Seni uzatmanın yaptığını
Evet, güzel gidiyoruz arkadaşlarım.
Sen beni nasıl kabul ettin?
Of of. Ağaç evlere bakın be arkadaşlar.
Ben nasıl evde kaldım? Herkes durmuş dedi. Ben nasıl evde kaldım? Beni niye evde?
Böyle bir ağaç ev gördüyseniz yorumları çabuk yazın.
Yani ben anlamadım. Tam olarak anlamadım.
Çünkü yorumlarda
Neden demiyorsun onu Aslanın yanında olalım, bir yere
birisi demiş ki bize, abicim ben hiçbir videoları kaçırmıyorum.
Bilmiyorum. Acaba neden çözemedim şeyini.
Her şeyi izliyorum.
Böyle olmadı, o sen meselesi doğduğunda
Her şeyi boşuna izlemiyorum. Abone de oluyorum. Adamsın Mert'ciğim.
Ben bilmiyorum. Bilmiyorum.
Hadi devam edelim. Adamsın Mert, yine adamlığı duyuyoruz size.
Yalan konuşma değil mi?
Siz Mert'i tanıyorsanız yorumlara ben Mert'i tanıyorum yazın.
Tamam, ben kaldım.
Bunu da yalan söylüyorsun. Ben niye kalkmadım?
Tamam mı?
Beni niye vermediniz?
Arkadaşlar.
Ben cevabını alamadım ama
Siz Mert'i tanıyorsanız ben yorumlara Mert'i tanıyorum yazın. Yeter. Oh, dur dur.
ne?
Çok güzel oldu.
Gerçekten yani ne hiç saçma olmadı.
Evet.
Annem mi istemedi?
Yok. Annem de istemedi diye bir şey yok. Ben de istemedim diye bir şey yok.
Vermedik, vermedik.
Hayır. İsim vermeyi zaten hiç istemiyorum.
Bebeği niye verdiniz? Onun arkasını.
Yani şimdi konu yani komşu
Hı.
Bakın arkadaşlar.
vardı. Onlar konuşurken o da ona söz verdi.
Böyle oldu. Akşama kadar mı çalışsak ya?
Aslanı niye verdin?
Şimdi bilemedim ne diyeceğim.
Aslanı vermedi ki biz yuvadan almıştık.
Yuvaya nasıl gittim ben?
Gittim ben. Yuvaya nasıl gitti? Yuvadan gelip sizin evden gelip çaldılar mı sizin evden Ahsen'i?
Yok, yuvada evlatlık almış.
Arkadaşlar bir yanlışlık oldu.
Tamam, yuva nasıl geldi sizin evden bebeği aldı? Gelip çaldı mı yuva müdürü sizin evden bebeği?
Şu an bir yanlışlık oldu ya.
Ben nasıl yuvaya gittim onu merak ediyorum.
Geceye kadar çalıştık mı arkadaşlar?
Bilmiyorum.
Yorumlara yazın ya.
Şimdi yuvaya gittim yani siz ondan sonra
Zaten şimdi yorumları okuyacağım.
artık kardeşlerini aramaya başladın sen.
Bu video bizim için çok sıkıcı olacak.
Hani bilen de mesela ben annem.
Ahsen daha yeni doğmuş bebek, o nasıl gitti yuvaya onu söyle. Ben niye gittim peki? O niye gitti yani?
Yürüyemem
Ya bu bırakıp bırakıp duruyordu oraya, bırakıyordu yani.
O zaman şöyle diyebilir miyiz? Tek çocuk olunca tek bir şekilde doyar eder dediniz. Gitti peşi sıra gelince onlara kendinize güvenemediniz. Ondan sonra başka bir sebepler olup bilmiyorum. İlla ki bir şeyler olmuştur. Ondan sonra onlar gitti. Ya bilmiyorum.
Ya onunla beraber yaşamıyorum ki.
Belki de ben tek kalacağını düşünmüşsünüzdür. Yani tek ben kalacağını düşünmüş olabilirsiniz. Başka sebep bulamadım.
Yaşamıyorum ki.
Piyango sana çarpmış. Artık hani iyi kötüsünü bilmiyorum da yani. Çok iyi yetişmişsin valla ikiniz de yani. Ben valla Ahsen'i de Buse'yi de çok sevdim ya. Sude de çok tatlı.
Ben yetiştirdim.
Hı?
Ben yetiştirdim. 10 yaşındaydı, ben yetiştirdim onu. Ben büyüttüm yani.
Ben hiç sana çektiğini düşünmüyorum. Gerçekten. Ben tanıdım Buse'yi.
Biraz uyuyalım ya.
Buse'yi çok hanım bir kız. Bak çocuğu içinde çıldırıyor kızcağız. Öyle
Hangi blokla
Allah seni kucağından çocuğunu, Allah ayırmasın.
bu blokla o blok bu.
Onlar 10 sene benim yanımda. Ben anne baba oldum yani.
İyi.
Ben soyadımı aldım onu.
Çok tebrik ediyoruz seni gerçekten.